Merhaba çocuklar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından kimya öğretmeni İhsan Bozkurt. Seri denemelerin ikincilerinin çözümleriyle karşınızdayım. Canlarım, seri denemelerimizden ikincisinin ilk sorusu, yani sizin kimyada sekizinci sorunuzla karşınızdayım. Şimdi demiş ki yukarıdaki kavram haritasında sadece doğruların kalması için hangi maddenin çıkarılması gerekiyor? Konu ne? Konu kimya. Konu kimya bilimi. Bilim olursa, bilim olursa maddenin yapısını inceler demiş birincisi, doğru. Deneme yanılma yoluna dayanır demiş, yanlış. Çünkü kimyada deneme yanılma olmaz. Çünkü bu bir bilim dalıdır çocuklar. Bilim dalında öyle deneme yanılma yolu olmaz. Teorik temelleri vardır. Simyadaki gibi değildir. İlaçlar, polimerler, kan analizi gibi birçok çalışma alanı vardır. Çalışma alanlarını şöyle özetleyebilirsiniz çocuklar. Madde varsa maddenin olduğu her yerde kimya vardır. Kimyager madde inceler ve yeni madde sentezler, doğru. Metaller, ametal ve tuzlar anorganik kimyanın çalışma alanlarıdır, doğru. Yani organik olmayan bileşikler, bileşikler e, anorganik kimyanın çalışma alanıdır. Doğru cevabınız Bursa olacak idi. Çocuklar dokuzuncu sorumuza bir bakalım. dokuzuncu soruda ne diyor? dokuzuncu soruda diyor ki proton sayısı elektron sayısına eşitse, proton sayısı büyükse, proton sayısı küçükse diye bir soru. Ben bunu hem yüz yüze de hem de e, video çekimlerinde şöyle anlatmıştım. Çocuklar bunlar soru olarak karşına gelebilir mi? Evet gelebilir. Ama bunların hiçbirini senin ezberlemene gerek yok. Ne yapacaksın? Şunu yapman kafi. Bak, X yazdın. Proton sayısı on, elektron sayısı on olsun. Proton elektrona eşitse senin yükün nedir? sıfır. Sen buna ne diyorsun? Nötr. O zaman birincisine nötr. Proton sayısı elektron sayısından büyük olsun. E hadi büyük yapalım o zaman. X yazdım. Şurası on. Şurası dokuz olsun. E buranın olması lazım? Artı bir olması lazım. Ne yapacaksın sen burada? Şunu yapacaksın. Diyeceksin ki ben proton sayısıyla elektron sayısını topladığım zaman neyi bulurum? Şu ikisini Elektron sayısıyla iyon yükünü topladığım zaman neyi bulurum? Proton sayısını. E peki artı bir yükün elindeyse iki numara ne oldu o zaman? Katyon oldu çocuklar. E proton sayısı elektron sayısından küçük yap o zaman bir tane de. Şurada bir yere de ben bir tane de küçük yapayım. Bu senin yine x'in. Şurası dokuz olsun. Burası on. Buranın ne olması lazım? Eksi bir. O zaman üçüncünün adı ne? Üçüncünün adı anyon olacak çocuklar. O zaman ne yapacaksın sen bunu? Dokuzuncu sorunun cevabını bir nötr, üç anyon ve iki katyon olarak işaretleyeceksin. Cevabın A olmalı idi. Şimdi, şimdi onuncu soruya bakalım. onuncu sor-, sor-, soruda periyodik cetvelde sık sık gündeme gelen sorulardan biri. Nedir o? İyonlaşma enerjisi. Periyodik cetveli sınıfta anlatırken hep şunu söyledim. İyonlaşma enerjisi ile ilgili gelecek sorular bellidir çocuklar. üç tane soru tipi vardır. Bunlardan biri tepkime sorusu, burada olduğu gibi. Biri tablo sorusu. Tablo sorusunda sen neyi bulurdun? Grubu bulur. Periyodik cetvelin özelliklerini biliyorsan çözmen kolay olacaktı. Üçüncü soru tipi neydi? Üçüncü soru tipi de ee, grafik sorusuydu. Grafikte de yine grupları bulduracaklardı size. Şimdi birincisi katıdan dışarıdan enerji vererek elektron koparmış bir tane. Buna büyük bir ihtimalle ne diyecek? Birinci iyonlaşma enerjisi değildir demiş. Burada doğru söylemiş ama bunu sana ne diye e, söyleyecek? Bu bir birinci iyonlaşma enerjisidir çocuklar diyecek. Oysa bu yanlış. Çünkü iyonlaşma enerjisinin tanımı nedir? Tanımı şu: katı halden değil gaz halden dışarı bir ele-, elektron kopararak vermen gereken enerjiye iyonlaşma enerjisi diyeceksin. Birincisi iyonlaşma enerjisi değildir. Bizim öncülümüz ne? Doğru. İkinci tepkime ikinci iyonlaşma enerjisidir. Gaz halden enerjiyi vermiş, iki elektron koparmış. Çocuklar, elektron koparma işiniz öyle ikişer ikişer, üçer üçer olmaz. Elektron koparma işiniz birer birer olacak ve bir elektron koparacaksınız. Öyle ikişer ikişer koparmayacaksınız. İkinci öncülünüz yanlış. Üçüncü öncülümüze bakalım.
Birinci tepkimede verilen enerji üçüncü tepkimede verilen enerjiden daha fazladır. Birinci tepkime ne? Katı haldir. Katı halde verilen enerji, katı halde verilen enerji gaz halde verilen enerjiden daha fazladır demiş. Daha fazladır kısmı doğru ama ikinci tepkimemiz ikinci iyonlaşma enerjisi değildir. Şurada öncüleri yanlış yazmışlar. Biz buna bir ve üç diyeceğiz çocuklar. Gelelim on birinci sorumuza. on birinci sorumuzda ne var canlarım bir bakalım. on birinci soruda iki tane atom modeli vermiş, katman elektron dizilimleri verilmiş ve katman elektron dizilimlerine göre bize öncüller vermiş. Bakalım. Önce ben elimde ne var ona bakayım. Son katmanımda kaç elektronum var? iki elektronum. O zaman A iki A grubu dedim. Bileşiklerinde artı iki yükseltgenme basamağına sahiptir dedim. B'nin son katmanında bir, iki, üç, dört, beş elektron var. O zaman benim B hangi grupta? beş A grubunda, bileşiklerinde artı beş, eksi üç ve arasındaki tüm değerlikleri alabilir. Adam demiş ki, adam demiş ki A toprak alkali grubundadır. Doğru. B'nin maksimum yükseltgenme basamağı beştir. Doğru. A ve B arasında oluşan bileşiğin formülü A iki B üçtür. Hadi bileşik oluşturalım. A bileşiklerinde ne dedin sen az önce? Hocam artı iki yükseltgenme basamağına sahiptir dedin. B buradan hangi yükseltgenme basamağını alır? üç. E sen bileşik oluştururken çaprazlama yapmıyor musun şöyle? Evet. O zaman A'nın önüne gelir üç, B'nin önüne gelir iki. Senin bileşiğin A üç B iki olmalıydı. A üç B iki olmalıydı. C şıkkın yanlış. İyonik bağlı bileşik oluştururlar. Doğru. Çünkü metalle ametal arasında iyonik bağlı bileşik oluşur ve elektron alışverişi gerçekleşir. O da doğru. Peki kim verip kim alıyordu? Metal verir, ametal alır çocuklar. Bakalım on ikide ne sormuşuz? on ikinci soruda yukarıda verilen şekilde klimanın bulunduğu ortamı soğutması için soğutucu akışkan kullanılarak çalıştırılıyor. Kullanılan bu soğutucu akışkan ile ilgili kaynama noktası düşük olmalı. Doğru. Kritik sıcaklığı yüksek olmalı. Doğru. Eğer kritik sıcaklığı düşük olursa düşük bir sıcaklıkta gaz haline geçer. E, gaz halinde ne yapamazsınız? Sıvılaştıramazsınız. E, zehirli olmamalı. Doğru. Üç öncünün üçü de doğru olarak verilmiştir çocuklar.
on üçüncü sorumuz. Bakın anne, baba, Ecrin ve Ebrar kardeşlerin olduğu bir kahvaltı sofrasında Ebrar çayına bir tane şeker atmış, Ecrin çayına üç tane şeker atmıştır çocuklar. Ebrar ve Ecrin'in içtikleri çaylar ile ilgili kaynama noktası, derişimi ve buhar basınçları hangisinde Ebrar daha büyüktür demiş. Çocuklar bakın, sıvı içerisinde çözünen katı madde miktarı arttıkça, sıvı içerisinde çözünen katı madde miktarı arttıkça biz ne diyeceğiz canlarım? Kaynama noktası artar. E, kaynama noktası artarsa donma noktası azalır. Donma noktası buhar basıncıyla doğru orantılıdır. Dolayısıyla buhar basıncı azalır. O zaman önce biz kaynama noktası kimde daha büyük ona bakalım. Ecrin'de daha büyük çünkü Ecrin'de üç tane şeker çözmüş çayın içerisinde. Attığını söylemiş. Aslında orada eksik bir ifade var. Ama e, ellerindeki çaya henüz şeker atmadan, şeker çözmeden içlerine şeker attıkları için bu şekerin çözünebileceğini anlayabiliriz. Yoksa atmak kelimesi değil, çözmek kelimesi daha şık dururdu bu soruda. Kaynama noktası Ecrin'de daha büyük, Ebrar'da değil. Ecrin'in kaynama noktası büyükse derişimi de nedir çocuklar? Daha büyüktür canlarım. E, buhar basıncı e, kaynama noktasıyla buhar basıncı ters orantılı. Ecrin'in kaynama noktası, Ecrin'in çayının kaynama noktası büyük olduğu için buhar basıncı küçük olacak. Cevabın yalnız üç. Yani C şıkkı idi. on dördüncü soruya bakalım çocuklar. on dördüncü soruda ne sormuşum? Aşağıdaki tepkimelerden hangisinin gerçekleşmesi beklenmez? Tepkimelere bir bakalım canlarım. Hangi tepkimeleri vermiş adam bize? Birincisi hidroklorik asit ve amonyak. Yani biri asit, biri baz. Bu tepkime gerçekleşir canlarım. Hatta oluşan tuzu da yazayım. Amonyum klorür tuzu oluşur. İkincisi metal asit tepkimesi. Metaller asitlerle tepkimeye girdiklerinde H iki gazı çıkarırlar. Hocam siz birinci e, videoda demiştiniz ki e, H iki S O dört ve H N O üç'e girdiğinde S O iki ve N O iki gazı açığa çıkarırlar. Çocuklar onu çıkaran metalin adı yarı soy metaller. Böyle aktif metaller değil. E, gümüş bakın yarı soy metaldir. Yarı soy metal oksijence zengin asitle tepkimeye girebilir ve tepkimeye girdiği zaman da az önce söyledim N O iki gazını açığa çıkarırlar. Civa yarı soy metaldir. Yarı soy metaller asitlerle tepkimeye girer ama Oksijence zengin asitlerle tepkimeye girer, oksijensiz asitle tepkimeye girmez. Aktif metaller suya atıldıklarında bazik bir ortam oluştururlar ve metalin değerliğinin yarısı kadar H iki gazı açığa çıkarırlar. O yüzden senin cevabın D. Hocam yarı soy metaller nelerdi? Şunlardı. Cumhur haksız yere ağlayanın avcunu patlattı. Buradaki, buradaki şu ilk üçüne biz ne, diye, ne diyoruz çocuklar? Yarı soy diyoruz. Alttaki ikiliye ne diyoruz canlarım? Soy metaller diye hitap ediyoruz çocuklar. Seri deneme çözümlerinin üçüncüsünde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun canlarım. Hoşça kalın.